Siyasetle başlayalım. Bugün zira siyasette dünden sarkan gelişmeler var. İYİ Parti'nin hür ve müstakil seçimlere giriyoruz ve bütün Türkiye genelinde kendi adaylarımızla yol alacağız kararının yankıları sürüyor. Bu karar, hatırlayacaksınız, Genel İstişare Kurulu'nda üçte bir üyenin red, üçte iki üyenin kabul oyuyla kabul edilmişti ve bütün kamuoyuna açıklanmıştı. O, o red üyesi, yani red kararı veren üyelerden biri de Ahmet Üçok'tu. Ahmet Zeki Üçok'tu, eski askeri hakim, askeri savcı Ahmet Zeki Üçok'tu ve bir harita paylaşmıştı. Eğer e, işbirliği modeliyle, mekanizmasıyla girersek o takdirde, e, o takdirde biz de e, bir takım belediyeler kazanabiliriz. Aksi durumda Tayyibistan olur bütün ülke ve her yerde AK Parti, e, M H P ittifakı kazanır ve Türkiye'yi uzun yıllar Recep Tayyip Erdoğan yönetmeye devam eder uyarısını yapmıştı. Ee, bilmiyorum, kendisiyle aynı fikirde olan başka isimler olduğunu biliyoruz. Örneğin Samsun Milletvekili Erhan Usta, o da aynı fikirde ve Erhan Bey eğer işbirliği modeliyle girmiş olsaydı Samsun'dan İYİ Parti'nin adayı olarak örneğin C H P ile bir işbirliği içerisinde e, bir e, yol yürüyebilirdi ve çok büyük ihtimalle Samsun Belediyesi'ni alabilirdi de. Samsun'da sevilen bir isim olduğunu İYİ Partili Erhan Usta'nın biliyoruz. Eski M H P milletvekili kendisi. Bilemiyorum o da istifa eder mi? Çünkü dün İstanbul Milletvekili Ayşe Sibel Yanık Ömeroğlu partisinden istifa ettiğini duyurdu. Bir tweet paylaştı ve biz bambaşka bir şekilde yürümüştük. Bambaşka bir şekilde bir vizyonla, bir Türkiye tahayyülüyle çıkmıştık. Dolayısıyla ben artık aynı vizyonun partimde kaldığını görmüyorum dedi ve Sibel Hanım istifa etti. Sibel Hanım'ın istifasının hemen arkasından bir başka İYİ Partili isim Yüksel Aslan İmamoğlu satın aldı diye bir tweet yazdı. Üç kelimeden oluşan, evet, ekranda gördüğünüz, yani sanki yani kim kimi satın aldı? <laughs> Yani buradaki kasıt tabii ki de e, Sibel Hanım, yani Sibel Hanım'ın Ekrem İmamoğlu tarafından satın alındığını iddia eden bir tweet. O kadar çok tepki çekti ki bu tweet, nihayetinde Yüksel Aslan da tweetini silmek zorunda kaldı. Ee, çok çirkin tabii, yani İYİ Parti'nin içerisinde e, başka hayallerle siyaset yapmaya gelmiş insanların kendilerine böyle bir iklimde bulmuş olmaları, üstelik tartışma şeyden de çıkmıyor. O da çok e, çirkin hakikaten. Yani fikri ayrılıklar, siyasi mücadele ya da işte programımızı şurada değil de şurada inşa edelim, Türkiye'ye, e, Türk seçmene, e, işte efendim e, Türk halkına şu programla değil de bu programla gidelim diye bir fikri, sosyolojik böyle derinlikli bir tartışma yok. Sadece şu: kim kimi taciz etmiş, işte efendim kim kime mesaj yazmış, kimin videosu varmış, kimin kaseti varmış, kim kimden para almış, hangi milletvekilini hangi sıraya hangi parayla yazmışsınız gibi, hani hakikaten hiç yani yakışık almayacak, yetişkin insanların dünyasında olmaması gereken ipe sapa gelmez tartışmalar ve karşılıklı dava süreçleri, şantaj süreçleri, E, bilmiyorum İYİ Parti'de önümüzdeki dönemde yeni istifalarda olur mu? Ama mesela e, gerginliğin çok yükseleceğini yayınlarda da tahmin edebiliyorum. Çünkü mesela e, Oktay Vural, e, İYİ Parti'ye son katılan isimlerden biri. Önemli de bir isim. M H P'de uzun yıllar genel başkan yardımcılığı yapmış ve e, Türk milliyetçiliği kavramının üzerinde çok düşünmüş, fikir üretmiş bir isim Oktay Vural. Deniz Zeyrek'le dün Habertürk Televizyon'da katıldığı programda Deniz sormuş bir gazeteci olarak, demiş ki bu yeni stratejiyle Türkiye'de kaç e, il kazanmayı, kaç il belediyesi ya da ilçe belediyesi kazanmayı düşünüyorsunuz diye bir, bir soru sormuş. Yani bu meselenin rasyonelitesini sormuş haklı olarak. Ee, ama ortalık birbirine girmiş. Oktay Vural sinirlenmiş. Siz burada bizi itham etmeye gelmişsiniz, kriz çıkartmaya gelmişsiniz. Ben burada derdimi e, anlatmak için ekrana bağlanmıştım filan demiş ve yayın bayağı yükselmiş. Tabii dünün İYİ Parti yankılarından bir diğeri de Mansur Yavaş meselesiydi. Zira dün Meral Hanım sadece kararın kendisi tartışmalı değil, aynı zamanda Meral Hanım'ın seçtiği kelimeler, hedef aldığı isimler, yani Ankara'da Mansur Yavaş, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu, C H P'nin başında Kemal Kılıçdaroğlu gibi isimler de tabii sürekli olarak tartışmalara konu oluyor. Zira dün grup toplantısında bir şiir okudu Meral Akşener. Şiirin dizeleri, seçilen kelimeler o kadar enteresan ki şiirden daha fazla aslına bakarsanız grup salonundaki İYİ Partili milletvekillerinin reaksiyonu enteresan. Şiir şu: kopunca bir büyük savaş, er tez gider, korkak yavaş. Yüreksize akçayla aş, erlere meydan görünür. Şiirin, hani şair burada ne demek istemiştir? <laughs> Türkiye biliyorsunuz PISA sonuçlarında okuduğunu anlama ve analiz etmede dünya sonuncusu. Olsun, biz gene de elimizden geleni yapalım. E, alalım e, ekrandan e, ekrana tekrar o dizeleri. Diyor ki burada şair, kopunca bir büyük savaş, er tez gider, korkak yavaş. Yani erkek olan tez gider, bir savaş olduğunda savaşmak için erkek olan tez gider, korkak olan yavaş gider diyor. Ama öylesine kelimeler yan yana gelmiş ki sanki Mansur Yavaş'a korkak deniyormuşçasına bir algı oluşuyor. Nitekim grup toplantısı salonunda da tuhaf bir alkış koptu. Bir izleyelim tekrar, dünden hatırlayalım.
Erlik günü geldiğinde yiğitlere şan görünür. Yığın yığın harcanmaya nice yüz bin can görünür. Kopunca bir büyük savaş, er tez gider, korkak yavaş. Yüreksize akçayla aş, erlere meydan görünür.
<laughs> Hakikaten ya. Bayağı yani ortalık ayağa kalktı. Şimdi bu tabii o kadar büyük bir infial yarattı ve o kadar büyük bir olay oldu ki haklı olarak sosyal medya üzerinden de etiketler açıldı, ithamlar yapıldı ve e, dolayısıyla e, Mansur Yavaş'ı koruyan bu sefer, yani masaya çık tepin istersen, biliyorsunuz böyle bir e, mim var. E, Mansur Yavaş'ın bir belediye meclis toplantısında bir belediye meclis üyesinin e, haykırışlarına cevap olarak verdiği, evet bu görüntü masaya çık tepin istersen. E, Bu görüntü her yerde paylaşılmaya başlandı. En nihayetinde akşamüstü saatlerde biz yayınımızı bitirdiğimizde İYİ Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu bir açıklama yapmak durumunda kaldı kamuoyumuza. Bugün meclis grup toplantımızda Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in yapmış olduğu konuşmasında daha önce de farklı vesilelerle olduğu gibi merhum Hüseyin Nihal Atsız'a ait bir şiirden bazı alıntılar yapılmıştır. Ancak söz konusu ifadelerin kimi çevrelerce amaç ve bağlamından çıkarılarak kıymetli Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'la ilişkilendirilmek istendiği görülmüştür. Bu iddialar tamamen gerçek dışı olup böyle bir siyasi manipülasyonun amacına asla ulaşamayacağını önemli belirtmek isteriz. Yani Kürşat Zorlu diyor ki asla bir e, burada bir kasıt yok, bir e, anlam yükleme yok. Biz asla kelimeleri bu şekilde seçmedik. Tam tersine bunu öyleymiş gibi gösterenler siyasi manipülasyon yapıyor demeye getiriyor. E, Mansur Yavaş'la da ilgili seçtiği kelimelerin e, ona değer atfeden kelimeler olduğunu da hatırlatalım. Yani bilemiyorum ki insan hani mahcup olmadığı durumlarda bu kadar fazla altını çiziyor mu bu değerin? Şöyle yazmış zira, görelim tekrar açıklamayı. Kürşat Zorlu'nun açıklamasını. Diyor ki Kürşat Zorlu, kıymetli Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş. Ee, hem kıymetli diyor hem sayın diyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı diyor, başkanımız demiyor. Eskiden olsa malumunuz Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız derdi. Çünkü ittifakın belediye başkanı, ittifakın e, seçtirdiği bir belediye başkanı olarak kabul ediyorlardı Mansur Bey'i. Anlaşılıyor ki artık öyle kabul etmeyi e, reddediyorlar. Başka bir kimlikle algılıyorlar Mansur Yavaş'ı.